Merhabalar sevgili Başak Burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu Başak olan değerli dostum. Falın Fısıltısı kanalından sesleniyorum sizlere. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz efendim. Evet, 9 Haziran haftasını yorumlayacağım. Siz değerli dostlarım için, eğer şu an bu platformda benim kanalımdaysanız, eğer yorumlarımda kendinizi bulursanız, ruhunuza dokunursam yorumlarımda bu enerjiyi kabul etmek için beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, videolarımı unutmayın. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, evet, sevgiler gönderiyorum herkese. Niyetiniz niyetim olsun diyerek çeviriyorum. Evet, sizlere de göstermek istiyorum. Asa çıkmış ama bir seyahate çıkacaksın ve bu seyahat senin için çok önemli sevgili Başak. Yani o kadar önemli ki bu yolculuk, bu seyahat senin için aslında bir karar aşamasında olduğunu da gösteriyor. Bir karar vereceksin. İnşallah da elin dolu dolu dönüyorsun bu seyahatten. Güzel haberlerle dönüyorsun. Güzel görüşmeler yapacaksınız gittiğiniz yerde. Biri size çok büyük bir haksızlık yapmış. Ve bunun vicdan azabını yaşıyor. Vicdan azabını çekiyor şu anda. Sizi düşünüyor sevgili Başak. Bir mesaj ya da bir telefonla size ulaşacak. Kendini ifade edecek. Beklediğiniz kişi aslında bu. Özür dilemesini, pişman olmasını istediğiniz bu kişi bu hafta sizi düşünüyor. Bir arkadaşınızın bir üzüntüsü, bir kaybı var gibi sevgili Başak. Bu arkadaşınızı gerçekten çok seviyorsunuz ya da uzun süredir çok büyük paylaşımlarınız olmuş. Artık kardeş gibi gördüğünüz bir arkadaşınız, dostunuzun bir kaybı var. Onun yanında olacaksınız. Onu destekleyeceksin. Onun ruhuna dokunacaksın. Onu iyileştireceksin sevgili Başak Burcu. Belli bir süre ya birlikte yaşayacaksın ya onun evinde ya da senin evinde böyle bir yaşama, birlikte kalma durumu olabilir. Onu yalnız bırakmak istemeyeceksin. Büyük bir kayıp çünkü ailesinden bir kişiyi kaybediyor bu kişi ve onun destekçisi olacaksın.
Hayatınızdaki kişinin böyle gizli bir ilişki mi yürütüyorsun sevgili Başak Burcu? Bu kişinin bir evladı var ama size söylememiş. Bu hafta bunu öğreneceksiniz. Kızı ya da oğlu var bu kişinin. Böyle bir aranızda tartışma yaşanabilir bu kişiyle. Çok kalabalık bir çevredesin, çok kalabalık ortamlardasın, yeni yeni insanlar tanıyacaksın, yeni yeni insanlarla tanışacaksın. Umudun yeniden canlanıyor. Umudunu asla kaybetmemişsin. Çok güzel bir konuşmacısın. Sevgili Başak, konuştuğun kişileri çok etkiliyorsun. Bir kürsüdesin, iyi bir konuşmacısın. Ya da bir seminer ya da bir konferans ya da siz konuşmacısınız bilemiyorum ama çok büyük etkiler bırakacaksınız. Alkışlar alacaksınız. Açılmayan bir kapı olmuş. Çok da önemsemiyorsun artık. O kapıyı kapatıyorsun. Kendin kapatıyorsun. Açılmamak üzere. Yalnız mısın sevgili Başak Burcu? Farklı bir kişi. Çok farklı ama sizden. Giyimi, yaşı, her şey, eğitimi de çok farklı. Çok size uygun olmayan bir kişi bu. Bir seyahat esnasında tanışacaksınız bu hanımefendiyle ya da beyefendiyle. Sizi çok etkileyecek. Hayatı çok etkileyecek sizi. Anlattıkları çok etkileyecek. Güzel bir aşk başlıyor. Çok güvenilir biri. Ama yaş farkı da var aranızda sevgili Başak Burcu. Bir tabela var. Burada sizin isminiz yazıyor. İsim oluşturuyorsun. İsmini herkese duyuracaksın. Ne üzerine gayret ediyorsanız, ne üzerine çalışıyorsanız isminiz herkes tarafından bilinecek. Belki de bir marka oluşturuyorsunuz. O marka duyulacak. Harcamalarınız çok fazla sevgili Başak Burcu. Harcamalarınıza lütfen dikkat edin. Hayalini gerçekleştirme şansı sana sunulacak. Lütfen elini çabuk tut bu hafta. Düşünerek zaman kaybetme.
Saplanıp kaldığın düşünceler var. İşin içinden bir türlü çıkamamışsın. Aylardır bu düşüncenin içerisindesin. Ama bir yol kat edememişsin. Sen de farkındasın. Sıyrılıyorsun bu olumsuz düşünceden. Harekete geçiyorsun. Bırakman gereken o kişiyi bırakıyorsun. Olduğu haline bırakıyorsun. Düşünmüyorsun artık. Kendini düşünüyorsun. Evladınızla ilgili sevgili Başak Burcu, onun hayatıyla ilgili bazı durumlar var. Çevrenizdeki kişilerden duyacaksınız ama evladınız direkt size söylemeyecek ama arkadaşlarıma, yakınlarınız mı, görenler ya da duyanlar evladınızla ilgili bir meseleyi sizin kulağınıza söyleyecekler. Ama lütfen evladınızdan öğrenin bu meseleyi. Evladınızla tartışmayın. En doğruyu o söyleyecek size. Alamadığınız o parayı, o mirası artık alıyorsunuz sevgili Başak Burcu. Alma zamanı gelmiş. Çok beklemişsiniz, çok canınız yanmış. Ama sizin hakkınız olan parayı artık alıyorsunuz. Böyle internet üzerinden bir kazancınız var mı? O kazançla ilgili bir para gelecek size. Alamadığınız o parayı alacaksınız. Bir operasyon geçirdiniz mi? Bir ameliyat. O yani kötü sonuçlanmış bu operasyon. Pişman olmuşsunuz bu ameliyat olduğunuza sevgili Başak Burcu. Tekrar bir operasyon olmayı düşünüyorsunuz. Bu hafta olursanız bu operasyon inşallah güzel geçecek. İstediğiniz sonucu alacaksınız. Çok pişman olmuşsunuz. Çünkü bir iki belki de bir operasyon geçirilmiş. Zor süreçler yaşanmış ama bu hafta yeniden biriyle görüşeceksiniz. Bu operasyonu gerçekleştiriyorsunuz. Bir yarışma mı? Bir sınav mı? En öndesin sevgili Başak Burcu. Bir kariyer sınavı mı? Bir eğitim sınavı mı? En öndesin. Çok iyi bir puan alacaksın. Başarılı olacaksın.
Eşinizin ailesi biraz böyle takıntı yapmış, sizinle uğraşıyor gibi sevgili Başak Burcu. Ama o eşinizin ailesinde sağlık problemi olan bir kişi var. Onun haberini alacaksınız. Bir sözleşme yenilenmesi durumu var. Bir sözleşme imzalayacaksın sevgili Başak Burcu ve bu sözleşme gerçekten size çok güzel bir kapı açacak. Yani başka bir şehre ya da başka bir ülkeye gidebilirsiniz. Bu sözleşmeyi yaptıktan sonra, anlaşmayı yaptıktan sonra. Belki de bir atama, bir tayin bekliyorsanız bu gerçekleşiyor sevgili Başak Burcu. İstediğiniz yer, hayalini kurduğunuz yere gideceksiniz. Orada yaşayacaksınız. Zekanızı kullanıyorsunuz. Bir yuva özlemi var. Yuva kurmayı çok istiyorsun. Bu hafta da çok isteyeceksin. Evlenmeyi istiyorsun sevgili Başak Burcu. Bu hayalin gerçekleşiyor. Bu ilişki evlilikle taçlanacak inşallah. Kuş yuvası çıkmış. Arkadaşlarınız hep yanınızda sevgili Başak. Bu hafta daha çok yanınızda olacak sizin. Onların yardımını, desteğini alıyorsunuz. Her konuda. Evet sevgili Başak Burcu, değerli arkadaşım, değerli dostum, sizler için bir açılım gerçekleştiriyorum. 9 Haziran haftası için. Evet, aşk sizi buluyor, merak etmeyin. Artık aşık olacaksınız, seveceksiniz, sevileceksiniz. Bu hafta belki aklınızda birisi varsa, düşündüğünüz birisi varsa da onunla ilk adımları atacaksınız. Güzel bir ilişki başlayacak. Artık kalbinize doğru bir yolculuğa çıkıyorsunuz sevgili Başak Burcu. Bu kalbinize yapmış olduğunuz yolculuk Tekrar kendinizi keşfetmenizi, kendinizi bulmanızı sağlayacak. Dinleneceksiniz bu hafta. Ufak da bir tatile çıkacaksınız. Bu da size aslında ruhsal anlamda iyi gelecek. Size acı veren, üzen o duygulardan uzaklaşıyorsunuz. Hayal kırıklıklarından uzaklaşıyorsunuz. Öncelikle kendinizi seviyorsunuz sevgili Başak. Teşekkür ediyorum. Kanalımda olduğunuz için efendim. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan beni takip edebilirsiniz değerli dostlarım. Katıl üyesi olarak danışmanlık alabilirsiniz. Dilerseniz süper teşekkür satın alarak maddi destek sağlayabilirsiniz. Sağlıcakla kalın efendim. Benimle kalın, kanalımda kalın. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.